Hah bak, oğlun da geldi. Hayatta kalsın istersin değil mi?
Yalvarırım. Ne olur oğluma bir şey yapma.
Alpagu Han'a Dağı Ulu Ece'nin buyruğuyla bastığını söylersen niye yapayım? Çok sevimli bir çocuk. Ben de ölsün istemem.
Vakit! Dövüş vakti değildir. Vakit karar verme vaktidir. Yoksa hiçbirimiz buradan çıkamayacağız. Benim bildiğim Alpagu Han çoktan kararını vermiş. Dönmez bu buyruğundan.
Dönmez. Hasadı kaldırır. Sonra orduyu hazırlar. Çin yoluna düşer.
Bizden de bir olup Çin'e karşı savaşmamızı ister. Şimdi bizim vermemiz gereken karar, han buyruğuna uyup Çin'e karşı savaş mı edeceğiz? Yoksa göç edip kendimize yeni bir yurt mu arayacağız? Akkız,
Tengri bilir ya, dağı yok eden Göksaray için kılıç düşürmeyi de kan dökmeyi de hiç istemem. Ama dağı yok edeni bulup töreye teslim etmeden de bu diyardan gitmek istemem. Çin'e kılıç düşüreceğimizi düşünür, yüreğimi öyle soğuturum. Kalalım derim.
Saltuk.
Hanım, sen nereye, ben oraya bilirsin. Yoluna baş koydum.
Kardeşim.
Tutkunun öcünü almadan hiçbir yere gitmem. Çin'le de savaşmayı doğru bulurum. Anlaştığımız yeter.
Sen ne dersin?
Ben yeterince güçlenmeden Çin'le savaşmayı doğru bulmam. Ama Alpagu Han bu. Beni dinlemez. O yüzden derim ki, şimdi güçlenmeye odaklanalım. Ee? Kaya, bizi öldürmeye çalışmadan durabilecek misin?
Akrebin zehrinden kurtardığım kandaşım hancılık oynar. Benim fikrimi mi sorar? Ben derim ki babam yanında savaşması için çok yanlış yoldaşlar seçti. Canını almaya kalkan bir pençe. Ona ihanet eden iki oğul. Ha, bir de hain bir yasabul.
Ona bir de yavgusunu öldüren oğul eklesen.
Baban Balamir'i yere çaldı. Vargı öldü. İki oğlu da Alpagu Han'a düşmandır. Saltuk da. Ordularını başka kim yönetir? Sen mi?
Kaya mı? Koyun sürüsü bile yönetemez o. Ordu nasıl yönetsin?
Kaya! Kabul et. Çin savaşı sensiz olur. Ama Akkızsız, Saltuksuz, Temursuz olmaz. Öyle değil mi?
Danış ata. Babama haber edesin. Biz kandaşlar anlaştık. Bir olup Çin'le savaşmaya hazırız. Buyruklarını bekleriz.
Demek iki laflarından biri Ulu Ece'yi yere çalmak. Öyle mi?
Öyle. Kılıcımı çekip canlarını almamak için zor tutarım kendimi.
Bilirim. Çocukken de ayağıma taş batsa, o taşı alır yedi dağın ardına atardın. Oğullarımın da bizim gibi kuvvetli bağları olmasını çok isterdim. Ama olmadı. Onlar birbirlerine düşman oldular.
Biz zalim bir babaya karşı bir arada durmak zorundaydık Vera. Düşman olamazdık.
Hem hangi ara olacaktık değil mi? Seni daha on dördüncü baharında o buruşuk Çin prensine sattı. Ben de Göksaray'a köle düştüm. Çok küçüktük.
Daha hırslanmadan ayrıldık dersin, öyle mi?
Öyle. Belki de büyüdükçe hırslarımıza yenik düşecektik. Birbirimizi yenmeye çalışacaktık.
Doğru dersin. Senin Göksaray'a Ulu Ece olduğunu öğrendiğimde çok kıskandım.
Hala kıskanır mısın kardeşim?
Kıskansam köle kılığına girip çaşadın olur muydu?